Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yirmi bir Aralık haftasından bahsedeceğim. Nasıl bir haftaya giriş yapıyoruz, bizi neler bekliyor? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Öncelikle videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Hemen detaylara giriyorum. Haftaya Ay Balık Burcu'nda uyanıyoruz ve pazartesi günü oldukça önemli bir gün. Hem kış ekinoksu en uzun gece yirmi bir Aralık olması sebebiyle hem de Güneş Oğlak Burcu'na geçiyor. Merkür gece yarısı Oğlak Burcu'na geçiyor ve akşam saatlerinde de sahipkıran kavuşumu dediğimiz Satürn ile Jüpiter'in bir kavuşumu olacak. Haftaya nasıl başlıyoruz dersiniz. Haftaya Ay Balık Burcu'nda başlıyoruz. Biraz daha hassas, duygusal, kırılgan, dalgın, hayalperest, biraz hülyalı bir hafta geçirebiliriz. Bu e, türde geçebilir bu hafta, ona işaret ediyor. Şimdi hem Merkür'ün hem de Güneş'in Oğlak Burcu'na geçmesi pazartesi günü birazcık daha artık Oğlak gibi daha böyle seviyeli, ciddi, mesafeli, soğuk, daha böyle resmi bir ruh haline bürünebiliriz. Bütçe yapmak, yönetimle alakalı kararlar almak, kendi ailemizin fizibilitesini çıkarmak, yapılacaklar listesi, neleri yaptık, neleri tamamladık onlara bakmak. Yani yılı kapatma gibi de düşünebiliriz. Yani hem evin muhasebesi hem de şirketlerin yılı kapatışı gibi e, Merkür ve Güneş'in Oğlak seyahati biraz bunları ifade ediyor. Akşam saatlerinde ise Satürn ile Jüpiter kavuşum yapacaklar. sıfır derece Kova burcunda ve biz buna sahipkıran diyoruz. Bununla alakalı bir video çektik arkadaşlarımla. Linkini hemen videonun altına bırakırım. Oradan e, izleyebilirsiniz detayları. Evet, şimdi yirmi bir Aralık olması sebebiyle şöyle özel üç aylık kış ekinoksu dediğimiz haritalar çıkartılır. İşte Güneş sıfır derece Oğlak Burcu'na girdiğinde ne yükseliyor ve neler bekliyor. Bununla alakalı bir video çekebilirim e, aklımda ama burada haftalık videodan bahsedeyim. O yüzden çok uzamasın diyorum. Salı gününe geliyoruz. Salı gününe geldiğimizde Ay Balık Burcu'nda e, devam ediyor mu? Hayır, etmiyor. <laughs> Ay Koç Burcu'na geçmiş oluyor ve Koç Burcu'nda uyanıyoruz. Enerjik, hırslı, atak ve aktif bir gün planlamak isteyeceğiz. Yani tam salı gününe yarışır bir Marsiyen enerji var gökyüzünde. Hani onu da yaparım, bunu da yaparım, onu da beceririm gibisinden. Biraz böyle atak ve enerjik olacağız salı gününe uyandığımızda. Bir de Jüpiter ve Satürn kavuşumu zaten Ay'a da olumlu açılar yapacağı için işte karar vermek, uygulamak, plan yapmak, e, nerelerde neyi uygulasam, nasıl ilerlesem gibi daha böyle zihnimiz daha aktif olacak ve Jüpiter'le Satürn'ün destek vermesi de demek ki e, bizden fikir olarak, e, otorite olarak böyle daha yüksek, daha yüksek mevkide sözü geçen kişilerden onay alacağımız anlamına geliyor. Bu şekilde iş bitirici olmak adına değerlendirebiliriz.
Şimdi Ay Koç burcunda olunca haliyle de Mars'ın açılarına bakmamız gerekiyor. Mars ne alemde diye. Mars Koç burcunda haftanın böyle en e, sevimsiz açısı dediğimiz Mars Plüto karesi olacak. Çarşamba günü ama biz etkisini tabii ki salıdan itibaren hissedeceğiz Ayın Koç burcuna geçmesiyle birlikte. Burada Ay Koç karelerinde aman e, Mars Plüton karelerinde neler oluyor? Biraz böyle patlama, terör saldırıları, dünya çapında böyle can sıkıcı olaylar, toplumları ilgilendiren böyle can yakıcı olayları anlatıyor biraz bu şekilde olduğunda. Haliyle biz de gergin, sinirli ve öfkeli çarşamba, salı özellikle çok bu şekilde hissedebiliriz. Baş ağrıları artabilir ve bireysel doğum haritalarınızda Koç ve Oğlak Burcu neredeyse onlarla alakalı bir e, yani güç savaşı var diyebilirim. Kimin kime sözü geçecek gibisinden. Orada biraz dikkat etmek lazım. Trafikte araba kullanırken çok dikkatli olmak lazım. Manipülasyonlara gelmemek lazım. Kışkırtılabiliriz. Üstümüze oynanabilir. Ee, hani gıdıklarlar o Mars'ımızı. O yüzden e, gaza gelmeyelim. Dilin kemiği yok. Düşünerek konuşalım. Salı ve çarşamba bu çok önem arz ediyor diyebilirim. Ee, sonrasında neler var? Ee, tabii zıtlaşmamak lazım. Günün ilk yarısında da şimdi Güneş Oğlak'ta, Ay Koç'ta, haliyle Güneş Ay karesi var. Bu işler çok da rahat gitmeyecek. Biraz pürüzler olacak anlamına geliyor. Otorite figürleriyle zıtlaşmamak lazım. Ay Merkür karesi de var çünkü fikirsel olarak fikirlerimizi böyle kabul ettirmek zor olabilir. Zıtlaşmamak lazım bizden üst mevkideki kişilerle. Sonrasında günün ikinci yarısında Ay'la Venüs'ün Venüs'ün dost açıları var. Bu güzel. E, bu biraz daha e, sevecen, iyi niyetli, flörtöz bir ruh hali olabilir. Ay Venüs dost açısında daha tatlı dilli olabiliriz. Kalp kırdıysak onların gönlünü alabiliriz gibi düşünebiliriz. Akşam saatlerinde işte sosyalleşebiliriz, iletişim odaklı sevdiklerimizle konuşabiliriz. Çarşamba gününe geldiğimizde evet o dediğim Ay Koç burcunda yolculuğuna devam ederken Mars ve Plüto karesi çarşamba günü kesinleşiyor. İşte aceleci, dikkatsiz, sakarlıklara yatkın, e, koç ateş enerjisi, ev kazaları, yanmak, hani bunlara daha dikkat etmek gerekiyor sakarlıklara bu hafta. Dünya çapında neler olabilir? Fanatizm, yangınlar, terör olayları, patlamalar, suikastler, işte petrol gibi yanıcı madenlerden meydana gelecek büyük e, olaylar maalesef gündeme gelebilir. Yani hepimiz sıkıldık bunları söylemekten, siz de dinlemekten sıkıldınız, farkındayım. Ee, ama hani iki bin yirmi gerçekten böyle bir sene oldu. <laughs> Hani Aralık'ta da niye gol yedik onu hani insan biraz diyor ki ya bari Aralık iyi geçsin ama maalesef e, son çeyrekte de yani son günlerde de böyle sıkıntılı zamanlar var. Yani ben de söylemekten sıkıldım ama ne görüyorsam onu söylemek durumundayım ki önlem alalım diye.
Şimdi çarşamba günü daha önemli başka ne var dersiniz. Ee, Mars özellikle on dört Aralık'ta meydana gelen güneş tutulmasının derecesini tetikleyecek. Çünkü yirmi üç derece Yay burcunda güneş tutulması oldu on dört Aralık'ta e, ve çarşamba günü de Mars yirmi üç derece Koç burcunda. Şimdi bunu tetikleyeceği için e, özellikle tutulmayla alakalı olaylar daha çok bir gündeme gelebilir. Marsyen bir şekilde bunları gözlemleyebiliriz. İlaveten bugün noter çalışanları, e, kamu çalışanları, vergi memurları, bankacılık ve devlet dairesi memurları da gündeme gelebilir. E, baş ağrıları tetiklenebilir. E, migren ataklarına dikkat etmek gerekiyor. Yağmur, sel e, ve meteorolojik olaylar da görülebilir çarşamba günü. Gece saatlerinde de Ay-Mars kavuşumu bizi biraz agresif yapabilir, baş ağrılarımızı tetikleyebilir. Trafikte falan çok dikkat edelim. Dediğim gibi ev kazalarına karşı tetikte olalım. Ee, hani yanmalar, üstümüze sıcak bir şey dökülmesi, elimizin yanması, bunlara da dikkat etmek lazım. Ee, ne yapabiliriz? Yani enerjimizi boşaltarak uyumak lazım. Çünkü o gergin enerjiyle yatağa girmemekte fayda var. Ee, işte suyla daha çok haşır neşir olabiliriz. Zarar gelmeyecek şekilde ev işleriyle deşarj olabiliriz gibi. Perşembe gününe geliyoruz. Ee, ay boşlukta uyanıyoruz Perşembe gününe. Şimdi ay boşlukta uyandığı zaman, uyandığımızda ben şuna daha çok dikkat ediyorum. Ay hangi burçla en son açısını, aman hangi gezegenle açısını nasıl yapmış? Kare mi, karşıt mı, kavuşum mu? Çünkü o boşluktaki kalite de o şekilde geçecek anlamına geliyor. E, biliyoruz ki e, Mars ve Plüton'la karesi vardı e, haliyle. Demek ki biraz gergin, sinirli, solumuzdan kalkmış gibi uyanabiliriz Perşembe gününe ve tabii ki de sabah işe gidenler için trafikte çok dikkatli olmaları gerekiyor. Bu bir. E, ay on üç elli altıya kadar boşlukta olacak. E, yarım kalan işleri yapalım. Sakin olalım. Biraz daha böyle dinlendirici, böyle tamamlanması gereken angarya işler yapabiliriz. on üç elli altıdan sonra Ay Boğa burcuna giriş yapacak. Ee, burada işte tabii daha iyi hissettiği bir yer, en azından daha sakin, stabil ve istikrarlı ilerlemek adına Ayın güneşle olan dost açısı, yani Perşembe günü günün ikinci yarısı önemli toplantılar, önemli işler, devletle ilgili, devlet daireleriyle alakalı yapacağımız önemli e, imzadır, başvurudur. Bunlar varsa Perşembe günün ikinci yarısı çok çok daha uygun. E, Merkürle Uranüs'ün de üçgen açısı var Perşembe günü. Demek ki dahiyane fikirler, marjinal düşünceler, yaratıcılıklar daha çok gündemli olacak. Hele toprakla alakalı işleriniz varsa arazi, emlak, hani bunlar için oldukça uygun gözüküyor. Ee, sanal para, akıllı bütçe, yaratıcı çalışmalar, bunlar bizi destekliyor olacak. Hani bunlara biraz kafa yorabiliriz demek istiyor gökyüzü.
E, toprak, banka, gayrimenkul, yatırım konuları gündeme gelebilir. Kalıcı yatırım planları olanlar bugün fırsatları değerlendirebilir. Eğer çok iyi anlıyorsanız bu konularda, gayrimenkul işlerinde, borsada bu tarz e, harekete geçebilirsiniz diyorum. Cuma gününe geldiğimizde Ay Boğa burcunda yolculuğuna devam ederken e, Ay ile Uranüs'ün kavuşumu var ve bu da bizim artık şaşırtıcı haberler almamıza e, neden oluyor ve artık alıştık tabii ki. İşte deprem olur, bir yerde sarsıntı olur. Çünkü sabit burç olduğu için hani çok sağa solu belli olmuyor ve özellikle de benim korkum ekonomik anlamda beklenmedik gelişmeler. Şimdi Ay ile Uranüs'ün kavuşumu evet Güneş'e burada üçgen yapacak ama sanki hani ters köşe durumlar olabilir. Ekonomiyle, borsayla alakalı, e, internet erişimiyle alakalı sıkıntılar olabilir. Ay Uranüs çünkü teknolojiyi burada ifade ediyor. E, haliyle biz de dürtüsel olarak borsada risk almak isteyebiliriz. Dürtüsel ilerlemek isteyebiliriz. İşte ilk başta emlak ve gayrimenkul konuları bize cazip görünse de Venüs ve Uranüs'ün yüz elliliği var. E, bu bizi biraz bozguna uğratabilir. Hani günün ilk yarısında gaza gelebiliriz ama günün ikinci yarısındaki bu yüz ellilik açı bizi ters köşe yapabilir. Ya benim tavsiyem risk almadan ilerlemekte. Çok eminsek, araştırdıysak küçük küçük ilerlemekte. Ee, ama dediğim gibi büyük yatırımlar, borsayı çok kestirmek zor bu hafta. Bu yüz ellilik açı beklenmedik açı demek. Ee, ters köşe durumlar olabilir ve belirsizlikler canımızı sıkabilir. İşte ilişkiler ve ekonomiyle alakalı konularda beklenmedik durumlar meydana gelebilir. Bir de bugün e, Güneş dört derece Oğlak Burcu'nda olacak ve yirmi altı Aralık iki bin on dokuzda Güneş tutulması yaşandı. E, dört derece Oğlak Burcu'nda yine o açıyı tetikleyecek. Bu bana şunu ifade ediyor. Demek ki Covid ile alakalı önemli gelişmeler dünya çapında bugün gündeme gelecek. İşte aşı çalışmasıydı. Hani bulduk artık bunu e, yayınlıyoruz. Bunu dağıtıma geçtik. Kesinlikle hani bu çok çok iyi gibi böyle e, Covid ile alakalı e, haberler, gelişmeler yaşanabilir. Ama benim dediğim gibi Venüs'te Uranüs yüz elliliği olduğu için hani çok beklenmedik e, ters köşe durumlar da akabinde çıkabilir. O yüzden dikkatli olalım. Çok böyle kesin adımlarla ilerlememek ve kesin konuşmamak gereken bir haftadayız bana göre. Cumartesiye geliyoruz. E, Cumartesi gününe geldiğimiz zaman e, Ay yine Oğlak Burcu'nda e, güne <laughs> devam ediyor. Şimdi Ay yavaşladı artık. Slow dediğimiz e, yavaşlamış bir pozisyonda. Şimdi böyle olunca e, olaylar biraz daha böyle yavaş gibi, sanki gün daha uzun geçiyor gibi hissede-, hissedeceğiz. E, Cumartesi günü neredeyse ayın tamamında gü-, boşlukta olacak. Sabah saatlerinde bir, e, yani günün ikinci yarısı aslında ay boşlukta olacak. E, Güneşle bir üçgen açısı var. E, ay, ayın Plüto'yla bir üçgen açısı var. Hani bu da birazcık E, ne istiyorsak kafamıza koyduğumuz şeylerde irade göstererek hareket etmeyi ifade ederken iştah açıklığı, ay boğadayken çok yedirme durumları, hamur işlerine yönelmek, e, ekonomi yapmak, bütçe yapmak, borsayla alakalı neler var, neler yok, neleri kat ettik, onları halletmek. Ama dediğim gibi günün ikinci yarısının çoğunluğunda ay boşlukta olacağı için böyle çok risk alacak ya da böyle e, bizi yoracak olaylar yapmamalı. Ama o boğanın verdiği rehavete kapılarak da iştahı çok abartmamakta e, fayda var. Bir de ay boğadayken yapılan yemekler çok lezzetli olacağı için ne pişirdiğinize dikkat edin. Çünkü bütün tencereyi bitirebilirsiniz. Çok kalorili olmasın derim. Şimdi pazar gününe geldiğimizde ay ikizlerde uyanıyoruz. E, bu bize biraz daha hareket katacak. Hani daha dinamik, enerjik, biraz daha konuşkan, iletişim odaklı bir gün geçirmemizi sağlayacak. İki buçuk güne sirayet edecek aslında. E, ayın ikizler seyahati bol telefon görüşmelerine ve özellikle e, Jüpiter ve Satürn'le olan üçgen açısı pazar sabahı işte geleceğe dair neler bekliyorum, neler istiyorum, e, yazayım, çizeyim, bunu yakınlarımla konuşayım, e, nelere adım atabilirim, beni neler destekler. Hani kova ve hem böyle e, sıra dışı biraz daha böyle yenilikçi bir bakış açısıyla pazar gününü geçirmek daha mümkün. E, işte kitap okumak, araştırmalar yapmak, e, ay ikizlerdeyken bol bol araştırma yaparız, arkadaşlarımızla konuşuruz ama işte gıybete ve dedikoduya da mahal vermeyelim. Çok çok önemli. E, yani daha faydalı geçirmekte e, pazar gününü fayda var. Çünkü dedikodu biraz evet bizim çekilebileceğimiz bir durum gözüküyor. E, iletişimle alakalı, teknolojiyle alakalı işte araştırmalar yapmak, internet alışverişleri olabilir. E, işte bize ne getirir, ne yapılır? Hani e, bir de şimdi Merkür'de e, Ay ikizlerdeyken haliyle Merkür'e bakıyoruz. Merkür de Oğlak Burcu'nda olduğu için hani Oğlak diyor ki ya biraz dur, bütçene bir bak, neyi harcadın, neyi biriktirdin, e, iki bin yirmideki cüzdan ne durumda? Hani bunları da biraz gündeme getireceği için Allah'tan oradaki Merkür Oğlak aynı bir muhasebeci gibi bizi dizginleyecek. O açıdan güzel. Yani pazar günü biraz daha bu şekilde geçireceğiz. Ee, daha çok iletişim odaklı, konuşma odaklı. Şunu tekrar etmekte fayda var. Satürn, pardon Mars ve Plüto karesi e, çarşamba tam kavuşumda olacak ama hafta genelinde etkisini göstereceği için e, kalabalıklara girmemek, e, riskli durumlardan uzak durmak, e, hele bir de iki beş aksınızdaysa bu. Borsa çok cazip gelir, para yatırırsınız, batarsınız. Çok emindim nasıl böyle oldu? Hani bunları yaratabilir. Aman dikkat edin derim. Trafikte çok dikkat edin. Ee, yani siz dikkatli olursunuz, gelir size çarparlar. Ya onda tabii ki yapacak bir şey yok. Kader de diyebiliriz ama yani bunu bilmekte ve bu şekilde ilerlemekte en azından arabayı biraz daha yavaş kullanmakta fayda var. Çok kalabalıklara girmeyelim.
E, Covid'in dışında da dediğim gibi terör olayları, patlamalar da yaşanabilir. E, böyle farklı spekülatif böyle manipülasyonlar da gündeme geleceği için e, kendimizi maksimum koruyalım. Bağışıklığa elbette çok çok dikkat edelim. E, böyle bir hafta bizi bekliyor. Dediğim gibi bayağı hareketli, hiç canımız sıkılmayacak. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım e, videomu beğenir ve abone olmuşsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.